Geçip gidecek. O zaman ben niçin gülümsemek varken, insanlara her sabah günaydın demek varken, Cengiz Tünay'ın, büyük üstadın önerilerini dinledikten sonra negatif düşünmek mümkün değilken ben niçin gülümsemeyeyim? Niçin insanlara, tanımadığım insanlara bile sizin ifadenizle bir merhaba demeyeyim? Gerçekten de Adana'da yürüdüğüm cadde ve sokaklarda pek çok insanla selamlaşıyoruz. Hiçbir bedel ödemeden onlara gülerek gülümsemem bile büyük bir güzellik, moral veriyor diye düşünüyorum efendim.
Abdülkadir Kaçar, peki gülmenin, gülümsemenin insana yararları nelerdir?
Buyurun efendim.
Sen bundan nasıl faydalanıyorsun?
Bu efendim kendimi sevmemi yansıtıyor. Mesela yaşlanmadan yaş almak diye sizin bir çok bir güzel bir ifadeniz var. Ve e,
Öyle değil. Yaşlanırken genç kalmak benim tezim.
artı yeni nasıl yeni nesil genç olarak değil mi efendim?
Evet, yerim. Şimdi güldüğümüz zaman bir kere stres galiba ortadan kalkıyor.
Evet.
Güzel hormonlar yayılmaya başlıyor vücudumuzdan.
Mutluluk hormonları yayınlıyor.
Tabii kanın akışının şekli belki değişiyor.
Bu da sağlığımızı düzeltiyor. Bizi mutlu ediyor. Sağlıklı diyoruz. Mesela ben her sabah beşte uyanıyorum efendim. Beşte uyanıyorum. Ee, bir defa benim hayatımın merkezinde radyo var. Büyük üstad. Benim hayatımın merkezinde radyo var.
Bir dakika.
Yalnız
Madem hayatının merkezinde radyo var, radyo ne anlama geliyor senin için?
hemen arz edeyim efendim. Ee, yalnız yaşayan insan olarak benim arkadaşım, dostum, sevgilim, sırdaşımdır radyo. Efendim dünya adı verilen bu gezegende iki yüz milyon tür canlı olduğu bilimsel olarak belirlenmiş. Bu canlılar içinde aklını kullanan, düşünen, konuşan, gülebilen, alet yapma yeteneği olan tek varlık insan. Bu üstün ve mucize nitelikleri sayesinde insan bugün sahip olduğumuz uygarlığı kurdu. Bu sayede beşikten mezara kadar olan hayat konforunu ve yaşam kalitesini sürekli arttırdı. Ama bu sayısız icatların en başında da bana göre milyarlarca insana bir saniyeden daha kısa zamanda ulaşan, onları etkileyen radyo ilk sıradadır. Orada konuşan, şarkı söyleyen, kitap okuyan insanlar gözle görülmez, elle tutulmaz, sanal varlıklardır. Ama efendim o seslerine yükledikleri anlamlarla dinleyenlerin yüreklerinin ta içlerine kadar ustaca dokunurlar. Onları bir tür efsunlarlar. yediden yetmişi...
Bir dakika, güzel. Biz de şimdi dinleyenlerimizi bir efsunlayalım.
Evet.
Madem ki Adana'yla konuşuyoruz, bir Adana türküsü çığıralım.
Evet.
Ne çığıracağız?
Efendim Adana yollarında, pamuklar dallarında diye bizim milli marşımız olan bir türkümüz var. Muhteşem bir türküdür efendim o.
Adana yollarında, pamuklar dallarında, Adana yollarında, pamuklar dallarında, Allah canımı alsın yarimin kollarından. Allah canımı alsın yarimin kollarından. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında geziniyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında geziniyorum yalnız. Gittim Pamuk Dağı'na, sepet aldım yanıma. Gittim Pamuk Dağı'na, sepet aldım yanıma. Sevdiğim kız geliyor hem sağına salına. Sevdiğim kız geliyor hem sağına salına. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında geziniyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında geziniyorum yalnız. Ormanda çalı mıyım, çalının dalı mıyım? Ormanda çalı mıyım, çalının dalı mıyım? Adanalı dururken yabancı alır mıyım? Adanalı dururken yabancı alır mıyım? Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında geziniyorum yalnız.
Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı kız, Adana çarşısında gezemiyorum yalnız. Gel Adanalı kız, güzel edalı.
Abdülkadir Kaçar. Ne kadar güzel bir türkü böyle bu.
Evet, buyurun efendim. Bu Adanalıyık, bici yerik, şalgam içerik, Allah'ın adamıyık derler efendim bu yerel ifade olarak.
Adanalıyık mı?
Bu Abdurrahman Yağdıran üstadımız da şu anda seksen yedi yaşında. Bu Adana yollarında türküsünü hazırlayan, besteleyen eski bir postacı büyüğümüzdür. Şu anda hala radyo dinlemeye, radyo dostlarının birinci sırasında yer almaya devam ediyor efendim.
Bana biraz Adana'yı, Adanalı'yı anlatır mısın?
Efendim Adana deyince bizim aklımıza gelen bizim marka olan marka isimlerimiz var. Mesela Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Abidin Dino, efendim Orhan Kemal, aklına gelen şu anda zaten e, müzik dünyasında mesela Müslüm Baba başta olmak üzere, Ferdi Tayfur başta olmak üzere, Yaşar'ımız, efendim Kıvanç Tatlıtuğ'umuz ekranlarda gördüğümüz Adana efendim o kadar e, insan bereketiyle dolu ki bu e, bölgenin e, havasını sıcağından, suyundan, efendim Toroslardan gelen el değmemiş karların içilen sularıyla beslenen muhteşem e, kebaplarımız, şalgamlarımızla, efendim e, şırdanlarımızla, lahmacunlarımızla, kebaplarımızla dünyanın en güzel yeri. Dolayısıyla Adana insanı saftır, dürüsttür, merttir, yiğittir, verdiği sözünü tutar, efendim fedakardır, cefakardır, parası olmayana sofrası açıktır, kapıları açıktır. Her zaman her yerde bütün Adanalılar her yabancılara sevgiyle, saygıyla davranır. Dolayısıyla Adana'mız insan olarak dünyanın en verimli bölgesi, topraklar olarak dünyanın en verimli bölgesi, iklim olarak dünyanın en ılıman, en sıcak, en güzel bölgesi.
Abdülkadir Kaçar, güzel kebap yapıyor musun?
<laughs> Şimdi ben bütün zamanımı okumaya, düşünmeye, yazmaya adadığım için el becerilerim fazla yok. Ama Adana'mızda en güzel kebabın yapıldığı yerler şöyle denir. Her zaman da ben de onu biliyorum zaten. Çok lüks marka olan isimli yerlerde, çok lüks lokantalarda, kebapçılarda kebap yapılmaz. Böyle işte e, salaş yerler derler ya, mahalle aralarında, tablacılar arasında veya tablolarda çok güzel yapılır. Mesela Güney Adana'da bizim Hürriyet Mahallesi'nde işte e, Ferdi Tayfur'un, işte Müslüm e, Gürses'in e, doğup büyüdüğü o bölgede geçenlerde bir arkadaşım diyor ki orada bir pazar kuruluyor. Abi diyor burada muhteşem bir tablacı var diyor. Tabla kebabı yapıyor diyor. Şu anda Adana'daki bütün firmaları soluyan bir lezzette e, kebap yapıyorlar. Yani Adana kebabı lüks yerlerde değil, efendim salaş yerlerde, böyle mahalle aralarında, sokak aralarında, ama bunu da bilenler sadece e, götürebilir.
Abdülkadir Kaçar. Ben Adana'ya gelsem beni nerelere götürürsün?
Buyurun efendim.
Bir kişi, yabancı bir kişi Adana'ya geldiği zaman Adana'da nereleri görmesi lazım?
Şimdi Adana'da efendim bir defa eski Adana'mız var. Orada Adana'nın kurucusu olan Ramazanoğlu Beylerinin dünyada en eski ev olarak tanımlanan Ramazanoğlu Konağı var. Orada Yavuz Sultan Selim e, Mısır seferine giderken, dördüncü Murat Bağdat seferine giderken o, o şeyde konakta kalmış, o evde kalmış. E, dolayısıyla orada bizim Ulu Camimiz var. beş altı yüz yıllık Ulu Camimiz var. Yeşil Mescidimiz var. Kazancılar Çarşımız var. Efendim işte e, orada da Adana'nın en güzel yine kebapları, en güzel yiyecek şeyleri vardır. Büyük saatimiz var. Bir de yöre bölgemizi dolaşacak olursak mesela Vardaha Köprüsü dediğimiz, Alman Köprüsü de denilen e, Karahisarlı sınırları içerisinde bulunan e, muhteşem bir köprü var. Hatta orada James Bond filminin bir bölümü orada çekilmişti. Ondan sonra Kapıkaya Kanyonu var. Ondan sonra çeşitli doğal güzelliklerimiz var. Sarıçamımız var. Aladağ'ımız var. Tufanbeyli, Saimbeyli, Kozan var.
Anladım. Çok güzel yerleriniz var. Demek ki bol bol gezilecek yer var. Peki Adana'da yaşlılar ne durumda? Yaşlılar için yollar müsait mi? Kaldırımlar müsait mi? İnsanlar rahatlıkla kol değneğinden ya da tekerlekli arabasından Adana caddelerinde, sokaklarında, sokak aralarında dolaşabiliyor mu?
Efendim bütün illerimizdeki sıkıntı gibi kaldırımlarımız maalesef Adana'da da esnafların e, işgali altında. Maalesef onu söyleyebilirim. Bir televizyon programı yaparken vatandaş Bir metre kaldırım üzeri eşyalarla doluydu. Vatandaş arabaların arasından yürüyordu. Elinden tuttum, dedim ki niye dedim kaldırımdan yürümüyorsun dedim. Bana bir sesi kaldırım mı var ki falan dedi, tepki gösterdi. Gerçekten de Adana'mızda bu konuda sıkıntı var. Ama son yıllarda bisiklet yolu konusunda ben haftada üç dört defa bisiklet sporu yapıyorum. Bisiklet yollarımız epeyce oluştu ama yeterli değil. Ee, yaşlılarımız için özel bakım evlerimiz var, huzur evlerimiz var, hastanelerimiz var. Bu konuda e, belli bir sıkıntı yok gibi görünüyor.
Abdülkadir Kaçar. Ben böyle yeni nesil yaşlılardan bahsederken hepsinin ortak derdi bu zaten.
Buyurun efendim.
Bütün kentlerimizde bu hastalık var. Yöneticiler sanki o kentte yaşlı yaşamıyormuş gibi davranıyorlar.
Evet.
Hele İstanbul'da bunun dışında motosikletleri de görebilirsin. Park eden arabaları da görebilirsin kaldırımlarda.
Evet efendim.
Bu Türkiye çapında bir dert galiba. Onun için merak ettim, sordum.
Doğru. Doğru. Doğru efendim.
Yaşlı hakları diyoruz her zaman. Yaşlı haklarını da yılda bir defa yaşlılar gününde çıkıyorlar, nutuk atıyorlar insanlar. Ama yaşlı hakları uygulanmıyor.
Evet. Doğru. Doğru efendim.
Bu beni çok rahatsız ediyor. Bilmiyorum nasıl halledilecek. Belki böyle söyleye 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 bunlar gerçekleşir. Ne yapalım böyle.
Doğru.
Ama biz tabii şuna da bakmamız gerekiyor. Biz nasıl ki hizmet bekliyorsak yaşlı olarak, yeni insanlar olarak nasıl ki hizmet bekliyorsak bizim de görevlerimiz var.
Evet.
Görevlerimiz önce bizden başlar, değil mi? Biz kendimizi nasıl donatacağız? Sen kendini nasıl donatıyorsun?
Efendim bir defa yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Bir. Beden temizliğime dikkat ediyorum. İki. Temizliğime dikkat ediyorum. Üç. Spor yapma konusunda kesinlikle sizin önerileriniz doğrultusunda ki çocukluğumdan beri ben bisiklet kullanıyorum. Sabah ve akşamları kesinlikle yürüyüş yapıyorum. Bir e, hocanın söylediğine uygun olarak günde en az beş bin adım atmaya çalışıyorum. Emin olun ayda falan bir defa yürümeyi unuttuğumda ya da ihmal ettiğimde ya da işlerimden dolayı yürüyüş yapamadığım gün uyumakta zorluk çekiyorum. Ama bisikletle bir iki saat dolaştığımda, yürüyüş yaptığımda çok rahat uyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Giyim kuşamama dikkat ediyorum. Ee, sağlıklı spor hayatımın en e, ayrılmaz parçası.
Güzel.
Okumaya, düşünmeye, yazmaya devam ediyorum efendim.
Okumaya, düşünmeye, yazmaya devam ediyorum diyorsun.
Evet efendim.
Harika. Sen o zaman bana göre ideal bir yeni nesil yaşlısın. Benim her zaman çerçevesini çizdiğim yeni nesil yaşlı.
Evet. Doğru.
Peki şimdi Abdülkadir Kaçar bir Adana türküsü daha çalalım da tadını çıkartalım bu konuşmanın.